Evet, sizlerle bir kurbanın hikayesini paylaşacağız. Ribat İnsani Yardım Derneği olarak 2025 Kurban Organizasyonu'nda onlarca ülkeye, yüzlerce gönüllümüzle birlikte yine yollara revan olduk. Aylar süren hazırlıklardan sonra o gün geldi çattı ve bugün inşallah biz de ekibimizle birlikte Kenya yolcusuyuz. Bundan önce ben ve ekibim yaklaşık 10 yıldır yurt dışına kurban organizasyonları yapıyoruz. Bu yılda Kenya'ya gidiyoruz. Adım adım kurbanların alımı, kesimi, dağıtımı, yetimhaneler, Kur'an kurslar, bölgelerde deneyimlerimizi sizlerle paylaşacağız inşallah. Uçağımızdayız, kalkış için hazırız. Nairobi'de görüşmek üzere. 30 saat süren bir yolculuktan sonra Kenya'nın Mombasa şehrine, görevimizi yerine getireceğimiz şehre ulaşmış bulunmaktayız. Şimdi kurbanlıklarımızı seçmeye, bakmaya, kontrol etmeye gideceğiz. Ardından yetimhanelerimizi ziyaret edip bayram öncesi biraz harçlık dağıtacağız. Bir ülkede eğer araçların direksiyonu sağdansa oradan İngilizler geçmiştir. 1900'lerin ortalarında İngiliz sömürgesinden kurtulmuşlar. Bağımsızlıklarını elde etmişler. Yollar genelde tek şerit. Kalabalık bir ülke. 55 milyon nüfusa sahip.
Ah,
Bitki örtüsü çok güzel. Yüzlerce çeşit bitki, çiçekler, ağaçlar, otlar.
naam naam naam, ndugu yangu.
Çok güzel bitki örtüsüne sahip.
Nilisaidika
Denize kıyısı var.
kitu kama saa 5 5 hivi. Gari nako siku.
Yoğun bir yağmur yağışı altında sürülerimize geldik, kurbanlarımızı seçmeye başladık. Şimdi bu sürüden kurbanlıklarımızı seçeceğiz. Bölgedeki diğer sürülere gideceğiz. İnşallah bayram günü keseceğimiz hayvanlarımızın seçimlerini tamamlayacağız. Bayram günü de inşallah kesimlerini gerçekleştireceğiz.
Kama hivi.
Angalia vile vile tutafanya inshallah. Tutajaribu mbinu.
Kurban keserken diyor hepsini tamam kesme. Şu en küçüklerden mesela onları
Türkiye'de böyle pazarlık yapılır, tamam mı? Salih. Kesim yapacağımız bölgeye geldik. Bu mahallelerde, bu bölgede kesim yapacağımız hayvanların dağıtımını yapıyoruz. Buralarda şu an yağmur mevsimi. Evet arkadaşlar, yanımda Hamza kardeşimiz var. Kendisi Türkiye mezunu. Burada ticaretle uğraşıyor. Sağ olsun Kenya'da da bize yardımcı oluyor. Evet Hamza, hangi yıllarda Konya'daydın?
2005'ten 2011'e kadar. 6 yıl Konya'da işte Selçuk Üniversitesi'nde eğitim gördüm. Ondan sonra biraz çalıştım. Yani 5-6 yıl falan çalıştım. Yani toplam olarak 12 yıldır Konya'daydım ben.
Yani Türkiye ile bağın, Türkçen hepsi kuvvetli.
Aynen öyle. Çok şükür yani. <laughs>
Peki buradan Konyalı hemşehrilerimize, Türkiye'deki kardeşlerimize ne söylemek istersin?
Şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi Kenya güzel bir memleket. Sağ olsun abilerimiz bu getirdiğiniz yardımlarıyla, kurban işte kesme işleriyle bunları mutlu oluyoruz yani böyle bir şeyler gördüğümüz zaman. Yani bunu da devamını bekliyoruz inşallah yani. Allah bereket versin. Kesinize de bereket. Allah razı olsun yani. Başka diyeceğimiz bir şey yok.
Konya'da en çok özlediğin üç şey.
Etli ekmek, etli ekmek, düğün pilavı, bir de Mevlana şekeri. <laughs>
Konya'da unutamadığın bir anı varsa bizimle paylaşır mısın Hamza?
İnsanlar çok güzel, sıcakkanlı böyle, misafir çok sever. Onları unutmayacağız yani artık. Evet, Konya'da unutmayacağımız şeyler bunlar. Evet, Konya'dan <laughs> Kenya, Kenya'dan Konya. <laughs>
Allah'ım şunlara bak. <laughs> Selamun aleyküm.
Hi. How are you?
Arkadaşlar biz 2 milyar nüfusa sahip büyük bir aileyiz Müslümanlar olarak.
So kwa upande wetu sisi tuko zaidi ya watu, yani kwa Waislamu idadi yetu hapa duniani ni zaidi ya bilioni 2.
Afrika'da, Orta Asya'da, Uzak Asya'da, yine Orta Doğu'da zulüm gören kardeşlerimiz var. Böyle mübarek günlerde tüm Müslüman alemine dua edelim. Özellikle şu günlerde Filistin'e çok dua edelim inşallah. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyoruz.
Kwa hiyo kwa sasa nawatakia sikukuu njema.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Efendim Kenya Mombasa'dayız. Bayram namazımızı kılmak üzere camimize geldik. Buradan sonra da kurbanlarımızı kesmek üzere kurban kesim alanına hareket edeceğiz inşallah. Bayram namazımızı eda ettik. Kurban kesim alanımıza geldik. Kurbanlarımız arkamızda. İnşallah birazdan kasaplarımız eşliğinde kurbanlarımızı kesmeye başlayacağız. Sonrasında da yetimhanelere, Kur'an kurslarına ve ihtiyaç sahiplerine Allah'ın izniyle dağıtmaya başlayacağız.
Kurban kesimlerimizi tamamlamak üzereyiz. Bitmek üzere ihtiyaç sahibi ailelere dağıtıyoruz. Buraya da bir grup kardeşimiz geldi. Onlara da dağıtımları gerçekleştireceğiz. Burada bir saat güneş açıyor. Yarım saat yağmur yağıyor. Şu an arazi şartları gördüğünüz gibi. İnsanların ayağında ayakkabılar bile yok. Neredeyse kırsalda hemen hemen her yer bu şekilde. Çamurun içinde, kötü durumda. Allah yardımcıları olsun inşallah kardeşlerimiz. Kendilerini birazdan hem bayram harçlığı hem de kurban etlerinden payları vereceğiz. Bu şekilde gönüllerini almaya çalışacağız. Yanlarında olmaya çalışacağız. Elimizden geldiği kadar uzun yıllardır bu faaliyetleri devam ettirmeye çalışıyoruz. Paylaşmaya çalışıyoruz. Sizlerin aracılığıyla, insanlarımızın vesilesiyle, Türk insanının cömertliğiyle buralara bu yardımları getirip bu kardeşlerimizin gönüllerini almaya, dualarını almaya çalışıyoruz. Allah en kısa zamanda kendilerinin de imkanlarını genişletsin. Müslümanları bu şekilde görmek bizleri üzüyor. Afrika'nın hemen hemen her bölgesinde, Uzak Doğu'da, Orta Doğu'da Müslüman kardeşlerimizin bu hali gerçekten yüreklerimizi yakıyor. Tabii hemhal oluyoruz, birlikte oluyoruz, birlikte bir bayram yaşıyoruz ama hüzünlü bir durum. Allah yardımcıları olsun. Allah imtihanlarını kolaylaştırsın. Bizim de imtihanımızı kolaylaştırsın. Paylaşabilelim, daha çok gelebilelim, daha çok kendileriyle hemhal olabilelim. Durum bu şekilde. İnsanlar şu an bir poşet et alabilmek için saatlerdir bekliyor burada. En kısa zamanda inşallah ulaştıracağız etlerini ama Müslümanların hali bu durumda. Daha çok dua etmemiz gerekiyor. Ülkede daha çok çalışmamız gerekiyor. Daha çok faaliyet yapmamız gerekiyor. Yükümüz ağır, imtihanımız ağır. Rabbim kolaylaştırsın. Kenya'dan, Mombasa'dan hayırlı bayramlar diliyorum.